Ve selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> tatlı bir karakter yapmak istedim. Evet. Şuna ne? Kötü bir işaret. Ben bunun üstü bilmem. Şimdi bana nasıl bir şey yakışır? Evet arkadaşlar. Akıyoruz. Abi hiç göz mor mor bir şey yok mu burada da ya? Beyaz da yakışır aslında yani. Beyaz giymek. O beyaz şey nereye gitti acaba? Yakışıyor mu? Yok, bu yakışıyor. Yakışıyor mu? Bu yakışıyor. Evet arkadaşlar, e, böyle iyidir. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok. Koş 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 gidiyoruz. Evet, bugün troll videosu çekeceğiz. İnşallah kötü insanlarla rastlamayız. Şimdi şöyle. Tamam ya. Şöyle. Evet arkadaşlar, çıkacaktım ama çıkamadım. Evet. Aa! Diye açıl. Arkadaşlar çok mantıklı bir şey. Kapıyı kilitliyorum, burası da kilitleniyor. Uuu. Evet arkadaşlar. Bu kim? Yok, eyvah. Hayır. Ne var? Eh. <laughs> Arapça. Evet arkadaşlar, Türkçe. Japonca. Japonca evet. İngilizce. Arapça. Evet. Ne? Bu da Japonca yazarak. Şimdi Japonca nasıl yazılıyordu? Öyle bir şey yazacağım işte. Çünkü Japonca yazmayı hiç hatırlamıyorum. Hani bir şey yazdım. <laughs> Hiçbir şey anlamadım ama yazdım anda gerçekten. Öyle bir şey yazmışlar. Ben biliyorsun Japonca yazmayı hiç iyi bilmiyorum. Evet. İlk önce şöyle. Evet. Ne yapacağız? İlk önce abi ben ne videosu çekeceğim ki? Troll videosu da olmaz. Kasa videosu da olmaz. İki tane çekmiştim sanki. Ne videosu çekeceğim ben böyle, ne olacak? Oo, gitme buradan. E sen ol. Öyle değil ya. Gitme buradan. Evet. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ara ilaçlar. Anti depresyon. Ne diyorum ben ya? Hani ben ilk videomda şarkı söylemeyeyim demiştim.
Ben gittim şarkı söyleyeyim tabii. Arkadaşlar şöyle bir ev gelmiş. Ve bu ev mantığını çözemedim. Yalvarıyorum yine buradan. Tövbe ya. Dilime dolandı. Arkadaşlar bu arada benim benim ayağım sakatlandı. Onun için bir dua eder misiniz? Geçmiş olsun der misiniz? Yorum yazar mısınız? Bak abone olursanız direkt. Abone olursanız direkt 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 iyileşecek. Tabi oyunda değil gerçekte. Sargı beziyle atıyorum. Evet. Okula gidemiyorum. Okula gitmiyorum. Para da vermiyorum. Servis parası da vermek istemiyorum. Evet. Abisi bu mu? O u mu u. Türk okul sahipsin. Kimse dur arkadaşlar. O şimdi ben nasıl bir şey yapacağım? Ya abisi ya. Şimdi başka bir şey yaz. Kaç yapabiliyorduk biz bu arada? Beş. Ne oldu Er? İnşallah kötü bir şey demiyordur. Anlamadım çünkü. Akıl! Müdürü mü burada? Yok kimse yok. Bir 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 konuşuyorlar arkadaşlar Rusça. Anlamıyorum. Seni anlamaya geliyorum. Almaya gel. O demek araba. Gelin arabası mıydı? <gasps> Evet, birazdan düğün olacak. Halay çekeceğiz. Ondan sonra kim? İnaya. Japonca yazayım. Seni sevmedim kardeş. Seni sevmedim. Salla salla salla. Oo, çok uzun bir şey yaptı. Aa! <laughs> Ay şurada şey yazıyor. Konnichiwa yazıyor. Evet, anlamayanlar bakmasın. Abi de Konnichiwa yazıyor. İyi geceler falan ya. Tövbe tövbe. <laughs> Ne yazmışım ben öyle? Ne yazıyor? Aşağıya inelim. Anlıyor. Abi <laughs> bir şey yazamıyor. Ya Arapça.
Ama Allah ya. Anlıyorum seni ama sen beni, sen anlamıyorsun. Oy! <laughs> Allah güzel bir şey yapmışım. Niye böyle bir şey yaptım ben anlamıyorum. Anlıyorum seni ama sen anlamıyorsun. Uy! Perfect. Evet arkadaşlar, yoruma uy yazmak isteyen yazabilir. Evet, kaç tane takipçi var? Tahmin edin. Ben de bilmiyorum. Ya bak abi, yirmi altı aboneden yirmi beşe nasıl düştüm ben? Sizi hiç sevmiyorum vallahi ya. Siz bana böyle yapıyorsunuz ama. İşte ben öyle bir gün geçiriyorum. Videonun konusu da yok. Öyle geziniyorum derim herhalde. <laughs> Başlık. Gitme buradan, sen olmadı biraz yaşaya kanal. Pırs aboneler hop kanal. Yavrum. Yavrum burada tek yok oldu. Ya U T U B R B M. Yavrum burada tek YouTuber benim de. Kimse benim YouTuber'lığımı çalamaz, anladınız mı? Arkadaşlar bu arada benim şeyimi çalmaya çalışırsanız hemen neyse onu söylemiyorum. Sonra gidersiniz çalarsınız öbür hesabı. Arkadaşlar benim yani bir tane daha hesabım var. Çiçek bir iki yüz müydü? bir iki yüz herhalde. Onu arkadaşlık atmayın. Çünkü onu ben oynamıyorum. Bu kanal, bu oyunu oynuyorum. Benim adım şu an Hatice Nur diye geçiyor. Hatice Nur Bulutlu yazabilirsiniz. Hatice Nur diye çıkıyor. Hatice Nur. Evet. Abi bak benim şey benim bak benimle arkadaş olmak istiyorsunuz. Bak şimdi buradaki karakterime bakmanız gerekiyor. El sallıyor, görüyor musunuz mu? O benim demek. Arkadaş isteğinizi kabul ederim. Kesinlikle kabul ederim. Sizinle video çekeriz. Ama bu hayallerim kesinlikle hiçbiri olmayacak. Premium'un oldu da YouTuber'lığım olmadı be. Hayallerim yıkık dökük. Artık YouTuber'lar son.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. <coughs> Bay bay. El Fatiha okumayı da unutmayın.